Hizbullah lideri Hasan Nasrallah İsrail'in düzenlediği suikast sonucu öldü. A Haber, Nasrallah'ın öldürüldüğü Hizbullah'ın kalesi olarak da adlandırılan Dahiye bölgesine gitti. Şimdi A Haber muhabiri Ata Gündüz Kurşun ve kameraman arkadaşımız Niyazi Kurt'un Nasrallah'ın öldürüldüğü ve enkaza dönen binaların olduğu yerdeki izlenimlerini ekranlarınıza getiriyoruz.
Hizbullah'ın kalesi konumunda olan, adeta kalbi konumunda olan Dahiye semti burası.
Atılan füzeler, yağdırılan bombalar ve açılan devasa bir çukur. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah İsrail tarafından işte burada öldürüldü. A Haber bombardımanla birlikte enkaza dönen bölgeyi görüntüledi.
Alo.
Burası Lübnan'ın başkenti Beyrut'un güneyindeki Dahiye bölgesi. Bölge aynı zamanda Hizbullah'ın da kalesi olarak nitelendiriliyor. Hasan Nasrallah ise işte kale denilen bu noktada İsrail'in sığınak delici füzeleriyle suikasta uğradı. A Haber ekibi de Dahiye'de bombalanan noktaya girdi. Saldırı öncesi yüksek binaların bulunduğu yerin eski halinden eser kalmadı.
Bir tanesi burası. Türk televizyonlarında ilk kez A Haber farkıyla ekranlarınıza getiriyoruz. İşte İsrail savaş uçaklarının hedef aldığı bir nokta burası. seksen beş adet zırh delici e, bomba kullanıldı diye. Bakın hemen o aşağı tarafta zaten neredeyse yüz e, metrekarelik bir çukur oluşmuş durumda. Yani yerin altına doğru giden bir e, enkaz yığınından bahsediyoruz. İşte A Haber'e özel görüntülerle.
İsrail Gazze'de olduğu gibi Dahiye'de sivilleri de hedef alıyor.
İşte İsrail burada e, Hizbullah'la e, mücadele adı altında ne yazık ki sivilleri, çocukları, kadınları da katletmiş e, durumda. E, Birçok eşya var burada. Bakın bir çocuk ayakkabısı gördüğünüz gibi, belki de bu yavrumuz şu anda enkazın içerisinde.
Bombardımanla birlikte enkazda bir yaşam izi bulunamadı. Ancak arama kurtarma ekipleri görev başında.
Kurtarma ekipleri de yavaş yavaş e, aşağıya e, iniyorlar şu anda. Dediğim gibi yani e, çok da fazla böyle yoğun bir e, kurtarma çalışması yok. Hemen sol tarafta Niyazi gösterebilirsen bakın e, orada da bir e, kurtarma görevlisini şu anda hazırlıyorlar. Muhtemelen şöyle biraz daha e, aşağıya doğru e, iniş yapacak. Elinde sadece bir çekiç ve e, keski var. Gördüğünüz gibi
İsrail'in insansız hava araçları ise Dahiye semalarında zaman zaman keşif uçuşunda.
Bu arada bilmiyorum yayına geliyorum ama İsrail'e ait insansız hava araçlarının sesini duyuyoruz. Çünkü iki gündür bu Dahiye bölgesi İsrail savaş uçaklarının hedefinde. Hasan Nasrallah başta olmak üzere Hizbullah'ın üst düzey komuta kademesi işte e, bu noktalarda hedef alındı, bu noktalarda öldürüldü ama İsrail kana doymuyor ve halen daha Dahiye bölgesine bu şekilde saldırılarını sürdürüyor.